Mazot artsın demişler. Mazotun arttığı hiç problem değil mi ha? Mazot istersen on beş bin lira olsun. Olsun yani. Hiçbir mazotun on beş yirmi olduğu belirlendirmez yani.
Bu artışlar sizi etkilemedi mi?
Yok.
Etkilemez bizi, etkilemez.
Hiç etkilemedi.
Zamlar da etkilemedi.
Yok.
Etkilemez bizi.
Dövizin artışı bizi e, etkiledim dersen etkilemedi. Sen ağlayanlara bakma. Bu Amerika'nın oyunlarına hiçbir şekilde gelmeyeceğiz. Bu Tayyip Baba her zaman için bizim başımız, babamız.
Amerikan oyunları mı hepsi?
Amerika'nın oyunları. Tutmuşlar, tamam mı? iki bin yirmi üçü göstermemek için elinden gelen her türlü bir şey yapıyorlar. Niye? Lozan Anlaşması'nı bir daha imzalattırıp, tamam mı? Bundan sonra tamamıyla altınımız, bizim madenimiz, bizim petrolümüz, bunların hepsi kapalı. Niye kapalı? iki bin yirmi üç Lozan Anlaşması'ndan dolayı. Doğru mu kardeş? Ama bu Tayyip Erdoğan Allah nasip ederse iki bin yirmi üçü alırsak bundan sonraki güzel günlerimiz olacak. Bu dolar molar bizim hikaye. Bu Lozan Anlaşması'nın bitmesi ve de özgürleşmek istiyoruz.
İyi oldu bizim için zamları. Gayet iyi oldu, zamlar oldu. Fiyatlar yükseldi, piyasa düzeldi. İyi oldu zamların gelmesi.
Yani herhangi bir sorun?
Hiçbir sorun yok ama sorun yok.
Gayet iyi diyorsun.
Gayet iyi yani.